Sevgili gençler, merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde sizlerle beraberiz. Bugün arkadaşlar coğrafyanın en köklü, en baba konularından bir tanesine başlangıç yapacağım. Dünyanın şekli, hareketleri ve sonuçları. Şimdi bu zamana kadarki süreci şöyle bir değerlendirelim. Dünyanın şekli ve hareketleri 5 ana başlık altında toplanabilen bir konu. Burada neler var? Burada arkadaşlar 1. Dünyanın geoid şekli var. 2. Dünyanın küresel şeklinin sonuçları var. 3. Günlük hareket var. 4. Yörüngenin elips olması var. 5. Eksen eğikliği var. 6. Özel tarihler. Yani kavranılması, kavratılması zor bir konu. Son dönemlerdeki istatistiklere baktığımızda çok fazla soru gelmiyor. Ancak bu konuyu es geçebilir miyiz? Es geçemeyiz. Birçok denemede test kitabında bununla ilgili sorular var. Şimdi gençler şöyle bir şey tavsiye edeceğim size. Bu konuyu bu zamana kadar defalarca sağdan soldan dinlediniz. Okulda hocalarınız anlattı, internette dinlediniz. Yeri geldi, güzel notlar tuttunuz, ezberlemeye çalıştınız. Biraz ezberin dışına çıkalım istiyorum. Yani konunun maddelerini ezberlemekten ziyade size sorulacak maddeler karşınıza geldiğinde bunları yorumlamanızı istiyorum. Evet, başlayalım. Dünyanın şekli. Hocam dünyanın şekli nasıl? Bizim bildiğimiz yuvarlak, genel görüntü. Ama bilimsel şekil ne? Geoid. Peki nedir bu geoid? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Bakıyorum şimdi. Ekvator bölgeler, dikkat ederseniz şişkin. Kutup bölgeleri noktalarını şuraya koymadım. İçeriye koydum. Kutuplardan basık. O zaman sana gelebilecek ilk soru şu. Neden geoid? Dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için yuvarlak olan bir şeyi kendi etrafında döndürürsen orta bölüm dışa doğru savrulur. Tepe kısımlarda içeri doğru büzüşür. İlk cümlemiz bu. Dünyanın şekli geoid, ekvatordan şişkin, kutuplardan basık. Gerekçe ne? Dünyanın kendi etrafında günlük hareketi. Şimdi bakın, tonlarca madde ezberleyeceksin. Karşına çok fazla madde çıkacak. Benim sizden istediğim ilk olay şu. Geoid olmasının sonuçları 3 madde. Bunu hemen hafızaya alıyoruz arkadaşlar.
Ben maddeleri anlatayım, yorumlatmaya çalışayım. Ama dersin sonunda diyeceksin ki ben büyük bir konuya başladım. Bu konuya başlamadan şuradaki 3 maddeyi bir hafızaya alacağım. Bakın arkadaşlar, çizmiş olduğum geoid şekilde şurayı yerin merkezi kabul et. Kutup yarıçapı, ekvator yarıçapı. Bu birbirine eşit olmaz. 6357 kutup yarıçapı, 6378 ekvator yarıçapı. Peki hocam dünyanın şekli yan tarafta gösterdiğiniz gibi tam yuvarlak olsaydı o zaman arkadaşlar ekvator yarıçapıyla kutup yarıçapı birbirine eşit olacaktı. Burada ne var? Burada ekvator şişkin. Ekvator şişkin. Kutuplar nasıl? Kutuplar basık. Basık olduğu için yerin merkezine daha yakın olan yer neresi olacak? Kutup. Birinci maddemiz bu. Yarıçap. Soruda denk mi geldi? Yarıçap kelimesini duydun, hemen geoid şekil diyeceksin. İkinci olayımız şu arkadaşlar. Yerin merkezine kim daha yakın? Şimdi küresel bir şekilde şurayı yerin merkezi kabul ettiğinde ekvatordan yerin merkezine, kutuptan yerin merkezine mesafe eşit olacaktı. Hatta şurada da eşit olacaktı. Şurada da eşit olacaktı. Şurada da eşit olacaktı. Kısaca yer çekimi her yerde aynı olacaktı. Ama dünyanın şekli geoid olduğu için ekvator yerin merkezine uzak, kutup yerin merkezine daha yakın. O zaman yer çekimi kutuplarda fazla, ekvatorda az. Kutuplardan ekvatora gidildikçe yer çekimi azalır. Ya da tersi cümle, ekvatordan kutba gidildikçe yer çekimi azalır. İkinci kilit kelime ne? O da yer çekimi. Bakın. Birincisi ne hocam? Yarıçap. Başka ıvır zıvırına bakma. Yarıçap, yer çekimi eşittir geoid, bitti. Geldik 3. Şurası ekvator çevresi. Siyah kesik kesikle verdiğim arkadaşlar. Ekvatordan şişkin. Hocam şurası da kutup. Mantığına yatıyor mu şu ikisinin eşit olabileceği? Eğer yuvarlak olsaydı şurada kutuplar çevresiyle ekvator çevresi aynı olurdu. Birbirine eşit olurdu. Ama burada ne var?
Ekvator çevresi 40.076 kilometre, kutuplar çevresi 40.009. Yani burada zaten maddeyi vermiş. Bir de şunu kullanabilirsin. Ekvator çizilebilen en büyük çemberdir. Şöyle baktığında hocam şurada da var. Doğru, burada da var ama ekvator kadar büyük değil. Evet, dünyanın şekli ve sonuçlarından ilk giriş yaptığımız konu geoid. Henüz küresel şekle geçmedim. Geoid neden geoid? Hocam dünya kendi etrafında döndüğü için ekvatordan orta bölümden şişkinleşecek, kutup bölgesinden de basıklaşacak. Yani günlük hareket. Maddeleri geçiyorum. Yer çekimi kelimesini duydum, geoid. Yarıçap kelimesini duydum, geoid. Ekvator çevresi kutuplar çevresinden daha geniştir, eşittir geoid sevgili gençler. Devam ediyoruz. Hocam dünyanın şeklinin yuvarlak olmasının sonuçları. Küresel. Şimdi bakın, bir önceki başlık ayrı bir başlık. Geoid olmasının 3 ana nedeni, 3 ana sonucu. Yerçekimi, yarıçap, ekvator çevresinin en geniş olması. Burada konuşacağımız iş ise dünyanın genel bir şekli var. Yuvarlak, küresel şekil. Bunların sonuçları olacak. Nelermiş bakalım. 1. Güneş ışınlarının yere düşme açısı azalır. Bakıyorum arkadaşlar, ekvatoral bölgeye güneş ışınları nasıl gelecek? Daha dik gelecek. Kutba doğru geliş açısı azalacak mı? Evet, azalacak. Peki soruyorum. Dünya bu şekilde değil de, bakın dünya bu şekilde değil de, şurada göstereyim. Şu şekilde bir kare olsaydı böyle bir durum söz konusu olacak mıydı? Hayır, olmayacaktı. Burası nasılsa buralarda aynı olacaktı. O zaman bu olay dünyanın yuvarlak olmasının bir sonucu. Yere düşme açısı azaldı. Ekvatorda fazla, kutba doğru azaldı. Hocam 2. Bakın şu arayı atmosfer kabul edin. Güneş ışınlarının atmosferde kat ettiği mesafe ekvatorda daha az, kutuplarda daha fazla. Dünyanın şekli yuvarlak olmasaydı, kare şeklinde olsaydı belki böyle bir durum ortaya çıkmayacaktı. Peki atmosfer içerisinde ne kadar mesafe kat ediyorsam, bak burada kat ettiğim mesafe az. Tutulma ne olacak arkadaşlar? Az olacak. Yani güneş ışınları atmosfer içerisinde az tutulacak. Şurada ise güneş ışınları atmosfer içerisinde fazla tutulacak.
Evet, 1, 2, 3 kısmen birbiriyle bağlantılı. Güneş ışınlarını en dik ekvator aldı, kutba doğru azaldı. Tutulma miktarı ekvatorda az, kutba doğru fazla. Kat ettiği yol ekvatorda az, kutba doğru fazla. Aslında arkadaşlar başta söyleyecektim de şunu unutmayın. Küresel şeklin sonuçlarını yorumlarken şu maddeler dönem dönem belki aklına gelmeyecek. Ama sorunun öncülünde, soru kökünün içinde şu ifade olacak. Bir olay ekvatordan kutba doğru değişiyorsa bu olayın sonucuna büyük oranda dünyanın şekli diyebiliriz. Hocam şıklarda yok. Enlem diyebiliriz. Matematik konum diyebiliriz. Arayacağın ana kelime, ipucu kelimesi ekvatordan kutba doğru. Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutba doğru. Güneyden kuzeye doğru, Hatay'dan İzmir'e doğru. Bak hiç fark etmez. Hep aynı cümle. Değişti dünyanın şekli. Peki hocam güneş ışını buraya dik geliyorsa bura iyi ısınacak. Buraya eğik geliyorsa bura kötü ısınacak. Tamam. O zaman sıcaklık azalacak. Nereden nereye azalacak? Ekvatordan kutba doğru hocam sıcaklık azalır. Ben şuradaki maddeleri hatırlayamadım. O zaman şunu hatırla. Sana tek başına bunları sormaz. Ekvatordan kutba doğru bir şeyler değişiyor diyecek. Oraya dikkat edeceksin. Peki hocam sıcaklığı değiştirdiniz. Güzel. Sıcaklık değişirse tuzluluk da değişir. Nereden değişir? Ekvatordan kutba doğru genel anlamda tuzluluk ne yapacak? Azalacak. Ancak şu dönenceler çevresinde oradaki çöl oluşumlarından dolayı en tuzlu denizimiz de orada olacak. Kalıcı kar, orman, yerleşme, tarım üst sınırı azalır, alçalır, deniz seviyesine yaklaşır. Konunun sonunda etkinlik kısmında şu maddeleri açıklayacağım. Peki hocam güneş ışını ekvatora dik geliyor. Gölge boyum kısa. Hocam güneş ışınları kutba doğru eğik geliyor. Gölge boyum ne yapacak arkadaşlar? Azalır. Ekvatorda az gölge boyu, kutba doğru gölge boyu ne yapacak? Artacak. Paralellerin boyları. Bakın en büyük paralel ekvator. Tak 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 kutba doğru gidiyorum. Paralellerimin boyları ne yaptı? Kısaldı. Kutupta nokta halini aldı.
İki meridyen arası mesafe. Bakın şuraya çizdim. Birine 5, birine 6 doğu meridyeni de. Bu meridyenler arası ekvator üzerinde 111 kilometre. Bu kural zaten. Buradan kutba doğru gidiyorum. Mesafe ne yapıyor? Daralıyor. Nereden nereye doğru gidiyorum? Ekvatordan kutba doğru. Buraya dikkat et. Dünyanın şekli. Arkadaşlar çizgisel hız. Bakın ekvatorda bir gün 24 saat. Dünyanın her yerinde 24 saat. Kutupta da 24 saat. Şimdi ekvatorda şu kadar geniş bir yer dönüyor. 24 saatte dönüyor. Hocam kutba yakın yerde şu kadar bir yer dönüyor. Bu da 24 saatte dönüyor. O zaman ben nerede hızlı dönüyorum? Ekvatorda hızlı dönüyorum. Kutba doğru dünyanın dönüş hızı ne yapar? Azalır. Yine cümlenin içinde ne olacak? Ekvatordan kutba doğru dünyanın dönüş hızı azalır. Cevap dünyanın şekli. Şıklarda yok. Enlem söyleyebilirsin. Peki o zaman sabah güneş doğdu. Kutup bölgesinde de doğdu. Ben güneşin doğuş ve batış anlarını, grup ve tan vakitlerini nerede daha uzun izleyebilirim? Hocam ekvatorda. Arkadaşlar ekvatorda izleyemezsin. Çünkü ekvatorda şu kadar geniş yeri döneceksin. 24 saatin var. Otomatikmen güneşin doğuş ve batışı daha kısa sürecek. Kutupta nasıl? Şu kadarlık bir yeri döneceksin. 24 saat vaktin var. Grup ve tan süreleri daha uzun. Soruda nasıl gelecek? Ekvatordan kutba doğru grup ve tan sürelerinin değişmesi. Cevap dünyanın şekli. Dünya yuvarlak değil de kare olsaydı bu şekilde olmayacaktı. Peki bu biraz ezber maddesi. Yuvarlak olan bir şeyi düz bir kağıda aktarırken arkadaşlar ne olur? Harita çizerken bozulma olur. Sonra yine şimdi bir sayfa sonra bu maddeleri açıklayıcı bir şekil göstereceğim. Dünyanın bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık. Hocam gece gündüz oluşumu. Burada çok ince bir ayrıntı var. Bakın dünya dönmüyor. Yuvarlak. Güneşi gördüğü sağ taraf aydınlık. Şu çizginin sol tarafı karanlık. Yani dünyanın bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Ama tam bir gece gündüz oluşumu yok. Neden? Gecenin gündüzü takip etmesi, gece gündüz oluşumu o dünyanın günlük hareketi olacak. Öğrenci burayı çok karıştırıyor. Yuvarlak olduğum için bir tarafım aydınlık, diğer tarafım karanlık. Gecenin gündüzü takip etmesi derse o günlük hareket. Sonra kutup yıldızının görünüm açısının değişmesi, ekvatorda ve kutuplarda termik basınç merkezlerinin oluşması, yerden yükseldikçe görünüm alanının artması. Şimdi bu maddeleri şeklimizde değerlendirmeye çalışalım.
Evet, bakalım şeklimizde ne var şimdi? Arkadaşlar ekvatordan kutba doğru ifadesi var. Şuraya geldim. Hocam güneş ışınlarının geliş açısı daha dik. Atmosferde kat ettiği mesafe burada az, burada fazla. Tutulma burada az, burada daha fazla. Bu madde tamam. Dünyanın bir tarafı aydınlık, diğer tarafı karanlık. Aydınlık, karanlık. Güneşin en son gelebildiği yer burası. Burada da burası. Bu iki çizgiyi birleştirdim. Aydınlanma dairesi. Tamam mı? Ha, gecenin gündüzü takip etmesi derse o günlük hareket. Ona dikkat edeceksin. Peki hocam başka? Paralellerimin boyları kutba doğru ne yaptı arkadaşlar? Kısaldı. Kutupta nokta halini alır. Ama burada bir uyarı yapayım. Paralellerin boyları kutba doğru kısalır. Doğru, ama dereceleri artar. 1 kuzey, 2 kuzey, 3 kuzey, 4 kuzey. Bak buradan gol yiyorsunuz sorularda. Ona dikkat edelim. Peki meridyenimizi de gösterelim. 111, 100, 90, 80, 70. Hocam iki meridyen arasındaki mesafe kutba doğru gidildikçe ne yapacak? Daralacak. Peki gelelim şu ekvatordaki termik alçak, termik yüksek. Arkadaşlar ekvatora güneş ışınları genel anlamda dik ve dike yakın açıyla geldiği için ekvator sıcak mıdır? Sıcaktır. Sıcak yerde ısınan hava ne yapar? Isınan hava yükselir. Peki hava yükseliyorsa, bak benden uzaklaşıyor. Öğrenci diyor ki hava yükseliyorsa yüksek basınç. Hayır. Hava yükseliyor. Benden uzaklaşıyor. O zaman ekvatorun olduğu yer alçak basınç. Yıl boyunca. Peki dünyanın şeklinden dolayı kutba güneş ışınları nasıl geliyor? Eğik geliyor hocam. Eğik geliyor. Soğuk burası. Soğuksa buradaki soğuk hava ne yapacak? Alçalacak. Hava bana doğru gelecek. Hangi basınç oluşacak? Yüksek basınç. Ekvatorda termik alçak, kutupta termik yüksek basınçların oluşumunun nedeni dünyanın yuvarlak olmasıdır. Sorularda karşına gelecek. Sonra hocam şu kutup yıldızı. Kutup yıldızının görünüm açısı. Bakın bir kere güney yarımkürede kutup yıldızı görülmez. Ekvatorda kutup yıldızı görülmez. Sen kutup yıldızını görebiliyorsan kesinlikle kuzey yarımküredesin. Bunu unutma. Peki kutup yıldızını kaç dereceyle görüyorsan o enlemdesin. Mesela ben kutup yıldızını 80 dereceyle görüyorsam 80 derece paralelindeyim. Hocam 10 dereceyle görüyorsam 10 derece. Kutup yıldızının görünüm açısı kuzey kutbuna gidildikçe artar. Dünyanın yine şeklinin bir sonucu. Ve gelelim şuraya.
Kalıcı kar, tarım, yerleşme, orman üst sınırı. Kutba doğru azalır, alçalır, deniz seviyesine yaklaşır. Şimdi bakın, şu ekvatordaki bir dağ, şu 45 derecedeki bir dağ, şu da kutuptaki bir dağ, kutba yakın yerdeki. Yani şuraya 0, şuraya 45, şuraya da 90 diyorum. Bu üç dağ kütlesine de kar yağdı. Bir süre sonra karlar eridi. Erimeyen kara bakıyoruz. Şuradaki karın miktarına bakmıyoruz. Erimeyen kara. Erimeyen kar, ekvator çok sıcak olduğu için şu alt bölgeler hepsi eridi. 5000 metrenin yukarısı erimedi. Kalıcı kar sınırı yükseklerde. Hocam orta kuşaktayım. Burası ekvatora göre daha serin olduğu için tamam, burada da erimeler oldu ama 5000'e kadar çıkamadım. 2500'e kadar olan şuralar eridi, daha yukarısı erimiyor. Hava soğuk. Kalıcı kar bak 2500'e indi. Hocam kutup genelde soğuk mu? Evet. İşte yağan kar örtüsü ıvır zıvır eriyebiliyor mu? Hayır. 0 metreden itibaren. O zaman şu cümleyi kullanıyorum. Ekvatordan kutba doğru kalıcı kar sınırı. Kalıcı kar sınırı bak 5000, 2500, 0 alçalır. Deniz seviyesine yaklaşır. Cümleyi tersine çevirelim. Kutuptan ekvatora gidildikçe kalıcı karın sınırı yükselir. 0, 2500, 5000 yükseldi. Deniz seviyesinden uzaklaşır. Bu mantığa göre diğerlerini de yorumlayacaksın. Şimdi ben bu üç yerde tarım yapacağım. Hangisinde sıcaklık koşulları daha iyi olduğu için daha yükseklere kadar tarım yapabilirim? Ekvatorda. Kutba doğru ne yapacak? Azalacak. Peki ben hangisinde daha yükseklere yerleşebilirim? Ekvatorda. Niye? Sıcak hocam. Peki ben ağaç yetiştirmek istiyorum. Orman üst sınırı. Alt sınır değil, bak dikkat et. Alt sınırdaki nemlilik, yağış durumları falan etkili olabilir. Üst sınırda hocam ben 5000 metreye kadar, şuraya kadar ağaç yetiştirebilirim. Orta kuşakta 2500'e kadar yetiştiririm. Daha yukarısı yok, soğuk. İşte burada da işte en fazla kutbun yakın bölgelerinde 0 metrede, daha yukarısı falan olmaz. Kısaca kalıcı kar, tarım, yerleşme, orman ekvatordan kutba gidildikçe ne yapacak arkadaşlar? Azalır, alçalır, deniz seviyesine yaklaşır. Nedeni dünyanın yuvarlak olması. Dünya kare olsaydı böyle bir durum olmayacaktı. Mesela şurayı gösterelim. Şöyle yapalım.
Şimdi bizim dünyamız bu şekilde olsaydı, bakın ekvator nasıl ısınıyorsa kutup da aynı ısınacaktı. Ekvatordaki karın durumu, kutuptaki karın durumu, yerleşme durumu, bunların hepsi eşit olacaktı. Biraz sorularda yorum yapalım. Tamam mı? Toparlıyorum. İki tane konu öğrendik. Şimdi dünyanın günlük hareketi, yıllık hareketi, ekseni, hiç oralara girme. İki tane konu öğrendin. Sıfırdan başlıyorsun. Bir, geoid olmasının sonucu. Hocam hiç bakmıyorum. Ekvatordan şişkin, kutuptan basık. Gerekçe dünyanın günlük hareketi. Sonuç ne? 3 tane. Yerçekimi, yarıçap, ekvator çizilebilen en büyük çember. Ekvator çevresi kutup çevresinden fazla. Bak bunu kenara koydum. Sonra geldim işin ikinci kısmına. İkinci kısmında benim kilit kelimem ne olacak? Bir olay ekvatordan kutba doğru değişecek. Lütfen bu cümleyi unutma. Ekvatordan kutba doğru değişecek. Değişen şey güneş ışınının geliş açısı, gölgenin boyu, atmosferde tutulma oranı, sıcaklık, tuzluluk, kalıcı kar, orman, yerleşme, paralellerin boyları. Anlatabiliyor muyum? Bak hep böyle teknik şeyler. Hocam dünyanın şekli. Peki hocam ekvatordan kutba doğru değişen şey arkadaşlar yeraltı kaynağı olmayacak. Maden, jeolojik yapı, deprem, volkanizma, orojenez, epirojenez. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle bir cümle olmaz. Ekvatorda deprem çok, kutba doğru deprem azaldı. Ekvatorda altın çok, kutba doğru altın azaldı. Ekvatorda orojenez dağ oluşumu çok, kutba doğru azaldı. Tamam mı? Bunlar olmayacak, iç kuvvetler olmayacak değişen şey. Onun dışında dünyanın şekli ya da enlem hemen hemen her şeyi etkiler. Ezbere girme. Sana güneş ışınlarının yere düşme açısı azalır diyecek. Ama nasıl azalır diyecek? Ekvatordan kutba doğru. Bakın basit bir örnek vereyim. Sonra da dersimizi bitirelim. Yaklaşık zaten 25 dakika oldu. Hocam güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutba doğru değişti. Dünyanın şekli dedim. Peki bu güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde de değişir mi arkadaşlar?
Düşün, sabah, öğlen, akşam değişir hocam. O zaman ben nasıl ayıracağım? Bak ne diyor? Gün içinde değişir diyor. O zaman günlük hareket. Peki hocam güneş ışınlarının geliş açısı yıl içinde değişir mi? Haziran'la Aralık'ta güneş ışınlarını almamız, gölgemizin boyu aynı mı? Hayır değil. Ama bak kelimenin kökünde ne diyor? Yıl içi diyor. Haziran diyor. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Buradaki giriş kelimelerini yakalarsanız birçok maddenin içinden rahatlıkla çıkabilirsiniz. Dünyanın şeklinin yuvarlak olmasının da en klasik ipucu maddesi olay ekvatordan kutba doğru değişecek. Ama bu kadar şefkatli vermez. Sana bu soruyu Türkiye anlamında sorar. Şimdi şura ekvator, şura 36, şura 42. Hatay'dan İzmir'e doğru, İstanbul'a doğru bir şey değişecek. Tuzluluk değişti, güneş ışınının geliş açısı değişti, gölge boyu değişti, dünyanın hızı değişti. Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsinde cevap dünyanın şekli. Şıklarda yok. Enlem arkadaşlar. Umarım kafanızı çok karıştırmadık. Gerekli teknik ipucu bilgileri verdik. Bir sonraki dersimiz dünyanın günlük hareketinin sonuçları. Ama öncesinde dersi takip edecekseniz lütfen geoid ve yuvarlak olmasının sonuçlarını bir kontrol edin. Bir tekrar yapın. Sırf bunlara yönelik soru çözün. En az 4 kere 5 kere söyledim. Kapanışı yine söylüyorum. Ekvatordan kutba doğru ifadesi seni çoğu maddede kurtarır. Buraya dikkat edelim. Kanalımızı beğenelim. Yorum yazalım, istek videolar belirtelim, arkadaşlarımıza önerelim. Beraber büyüyelim arkadaşlar.